Sadece ezbere dayalı bir sistemde sınav öncesinden bir gece çalışıp sınavı geçmek. Gerçek hayatta artık biz bir ders ile karşılaşmadığımızda bir dil, bir beceri, artık bir şey öğrenmemiz gerektiğinde fark ediyoruz ki bu zamana kadar kendimize zarar verdik. Öğrenmeyi bilmiyoruz. Öğrenmeyi de öğrenmedik. Ondan dolayı İngilizce konuşamıyoruz. İngilizce konuşamıyoruz bir kişiyle pratik yapacağımız olmadığından değil. Veya hangi ne kadar ders aldım yeterli olmadı diye değil. Doğru öğrenmiyoruz ki. Odaklanmıyoruz. Süreç takip etmiyoruz. İşte bir kitap aldınız. İşte hemen sonra diyorsun ki bu sınav hoca ne soracaktı bu da falan gidiyorsunuz. Bir zaman alırsın ve kökünü yani çözmeye çalışırsın. Bu dilde ne diyorlar? Ondan dolayı diyorum ki önce cümle yapısı çözeceksin. Sonra İngilizce'de düşünmeyi. Ondan sonra kelimeler ekle. Cümleler ekle. Mutlaka bilmen gereken günlük olarak kullandığımız ifadeler, bu ne kadar zor olabilir? Ama belki bu zamana kadar henüz bunları yapmadık. Ve sadece biz de kitabı böyle bir rastlamak istiyoruz. Ben buraya geleyim, bu grameri de varmış, bu da şeymiş. Öyle olmuyor. Öğrenmeyi öğreneceğiz, ondan sonra konuşabiliriz. Nereden konuşma kulübü ders almak isterseniz alın. Nereden kurs almak istiyorsanız alın. Ama doğru öğrenmeyi bilmediğimiz sürece bu süreç böyle devam edecek ve bu sektör de sizden para hala almaya devam edecek. Ne gerek var?